Ve İnsanda alveol kılcallarında difüzyonla geçen maddelerin birer örneği aşağıdakilerden hangisinde doğru olarak verilmiştir diye söylemiş. İnsanda e, alveol kılcallarını kan plazmasından al yuvarlara demiş arkadaşlar. Şimdi hemen bir bakalım buna. E, kan plazmasından al yuvara geçen bir kere e, şurada şey diyorduk. Şu ne yapıyordu? Al yuvar dışına çıkan sadece bikarbonattı. Bu olay nerede oluyordu? Doku kılcallarında. Değil mi? Alveol kılcallarında da e, dışarı çıkan bikarbonatın şurada geri girmesi lazım. Al yuvar içine girmesi lazım. Dolayısıyla bu molekül bikarbonat molekülüdür. Ee, yoksa diğer hiçbir molekül için hiç al yuvar dışına çıkar, sonra e, içine girebilir falan filan demedim. Dolayısıyla baktığımızda al yuvar, alveol kılcallarında e, kan plazmasından al yuvara geçen arkadaşlar bikarbonat iyonudur. Kan plazmasından alveollere geçen ise arkadaşlar kan plazmasının alveole geçiyor e, ki e, alveolden dışarı atılabilsin. Değil mi? Kan plazmasının alveole geçiyorsa dışarı atılması lazım. Eğer alveolden kan plazmasına geçiyorsa e, bu oksijendir diyeceğim. Çünkü kana geçmesi lazım. Kanın ihtiyaç duyduğu şey oksijendir. Dolayısıyla tam tersi alveole geçiyorsa bu karbondioksit diyorum. Al yuvardan kan plazmasına geçiyorsa arkadaşlar, e, al yuvardan kan plazmasına geçme örneğine bakalım. Şimdi e, bu olay alveol kılcallarında gerçekleştiği için arkadaşlar, e, kan, e, al yuvardan kan plazmasına geçiyorsa oradan da dışarı atılacaktır. Dolayısıyla dışarı atılması gereken bir molekül e, oksijen olamaz. O yüzden yine karbondioksit diyoruz. İnsanlar hangilerine sahiptir? Al yuvarların çekirdeksiz olması. Evet arkadaşlar, çünkü bu memelilerin özelliği. Akciğerlerde milyonlarca alveol bulunması. Bu da doğru. Ee, akciğerler, akciğerlerdeki alveoller hatta memelilere özgü diyorduk. İnsanlar da memeliler sınıfında olduğu için böyle kabul ediyoruz. Kırmızı kemik iliğinde kan hücreleri oluşması demiş.
Ee, kırmızı kemik iliğinde kan hücrelerimiz e, hatırlarsanız burada oluşurdu diye söylüyorduk. İşte al yuvar, ak yuvar e, olsun burada gerçekleşiyordu. Doğru. Akciğer atar damarında oksihemoglobin oluşması demiş arkadaşlar. E, akciğer atar damarı oksijence fakirdir bu arada. Çünkü kalpten çıkar, o e, kanı şeye getirir. Hatta göstereyim hemen. Akciğer atar damarı budur. Oksijence fakirdir çünkü kanı, o fakir kanı akciğere getirecek ki zenginleşsin diye. Dolayısıyla e, burada bir oksihemoglobin oluşması olmaz. O yüzden bir, iki, üç diyoruz. İnsanda olaylarından hangileri göğüs boşluğu hacminin artmasını sağlar demiş. Göğüs, göğüs boşluğunun hacmi artınca nefes alırdık arkadaşlar. Nefes e, aldığımız bölüm vardı. Bir nefes alma, nefes verme diye ikiye ayırmıştık. E, nefes alırken ne olurdu arkadaşlar? Diyafram kası kasılırdı değil mi? Sonra kaburgalar arası kaslar da kasılırdı. E, bu arada ek bir bilgi, diyafram kası e, çizgili kastır. Yani her içimizde bulunuyor, organlarda bulunuyor falan diye hepsini düz kas zannetmeyin. Biz diyaframı isteyerek çalıştırıyorduk bu arada. O yüzden buna da evet dedik. Sonra diyafram kasının gevşemesi bu nefes verirken oluyordu. Gitti. Kaburgalar arası kasların gevşemesi bu da nefes verirken oluyordu. O yüzden yalnızca bir ve ikiyi alıyorduk. Hatta olaylar şöyleydi. Bu, bu da kasılıyor, bu da kasılıyor. Sonra göğüs boşluğu artıyor, akciğer genişliyor. Sonra dışarıdaki basınç içerideki basınçtan fazla olduğu için akciğerlerimize doğru hava giriyordu. Aşağıdakilerden hangisi kandaki al yuvarın üretim hızını artıran faktörlerden değildir demiş. Havanın oksijen havanın oksijen oranının düşük olması. E, bu solunum hızını, al yuvarın üretim hızını arttıran, e, hatırlayın arkadaşlar, yükseklere çıkıldıkça oksijen oranı düştüğü için biz daha fazla al yuvar üretirdik. Hani sporcular yüksek yerlere kamp yapmaya giderdi değil mi? Dolayısıyla al yuvar üretim hızını arttırır. Kan kaybedilmesi, e, kan kaybedilince arkadaşlar ne oluyordu? E, yine uyarı gidiyordu ve al yuvar üretmesini sağlayan hormon e, salgılanıyordu.
Yüksek dağlara çıkılması, evet, e, zaten vermiştik örneğini. Kemik iliğinin uyarılması, evet, zaten kemik iliğini hormonlar uyarıyor ve böylece e, al yuvar üretiyoruz. Vücuda mikropların girmesiyle ak yuvar sayısı artar arkadaşlar. Çünkü e, ak yuvarlar mikroplarla savaşır. Beyaz kan hücrelerimiz mesela mikrobik bir durum olduğunda bizim beyaz kan hücrelerimizin sayısı artar. O yüzden arkadaşlar al yuvar değil bu ak yuvar, <clears throat> ak yuvar diyoruz. İnsanda kanın pH'ının ve oksijen basıncının düştüğü koşullarda hangileri gerçekleşir demiş. Kan basıncının düşmesi. E, bu arada kanın pH'ının düşmesi e, daha asidik olması demek değil mi? Ne zaman asidik olurdu? Karbondioksit arttığında olurdu. Veya oksijen basıncının düştüğü durumlarda e, oksijen azalıyorsa o zaman al yuvar üretimi, üretimi artmalı. Şimdi bakıyorum bu ikisindeki duruma. E, karbondioksit artınca arkadaşlar soluk alıp verme hızlanırdı. Bu gerçekleşir. Al yuvar üretimi artması gerekiyor çünkü oksijen düşmüştü. Al yuvar kırmızı kemik iliğini uyarırız. Öyle al yuvar e, üretimi gerçekleşir. Bu da gerçekleşir ama kan basıncının düşmesiyle ilgili hiçbir şey demedik arkadaşlar bunlarda. O yüzden bununla ilgili bir durum yok. iki ve üç diyoruz. Ve insan vücudunda yukarıdakilerden hangileri e, kan, hem kan hem doku kılcallarından hem de alveol kılcallarından geçerken oluşur demiş. Hangileri kan hem doku kılcalları hem de alveol kılcalı demiş. Yani doku kılcalında da olacak, alveol kılcalında da olacak bu olaylar. Şimdi deminki bizim kağıdımız vardı, ona bakarak yaparız arkadaşlar. Şimdi karbaminohemoglobin diyor. Karbaminohemoglobin şu ne zaman gerçekleşirdi? Hemen şu kağıda bakalım. Karbaminohemoglobin doku kılcallarında olurdu bakın. Ama alveol kılcallarında olmuyor. Tam tersine ayrılıyor diyoruz, değil mi? Dolayısıyla hemen şurada şöyle bakalım. Bunu attık. Oksihemoglobin gerçekleşir mi? Oksihemoglobin de arkadaşlar tam tersi e, alveol kılcallarında artardı. Çünkü oksijen alveollerde fazlaydı. Doku kılcallarında azalırdı. Bunda da sadece bu alveol kılcallarında olduğu için eledik.
Karbonik asit oluşması, o deminki soruya benziyor hatırlarsanız. Karbonik asit demiştim. Burada da oluşuyor. Yani doku kılcallarında da oluşuyor. Alveol kılcallarında da oluşuyor. Burada da var, burada da var diyoruz değil mi? Dolayısıyla arkadaşlar bu ikisinde de şöyle yapalım, oluyor ikisinde de. Bikarbonat iyonu ee, ne zaman oluşuyor? Bikarbonat iyonu arkadaşlar doku kılcallarında e, karbonik asidin buna ve buna, yani hidrojene ve bikarbonata ayrılmasıyla oluştuğu için doku kılcallarında gerçekleşiyor. Ama alveol kılcallarında öyle bir şey yok. Bakın, olan bikarbonat zaten birleşiyor. O yüzden ilk oluştuğu yer doku kılcalı. Bunu almıyoruz. Dolayısıyla Bursa diyoruz arkadaşlar.